Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle nakavt oynayacağız. Takım oluşturulmuş. Arkadaşlar şimdi ama arkadaşlarımız tam olmadığı için Noe bana istek atmış, kabul edelim. Arkadaşlar şöyle arkadaşlarım var. Ben 17 sıradayım. Ararken arkadaşlar kulübümü göstereyim. Burada Importus diye arkadaşlar. Şu etiket gelebilirsiniz Nuls BRAWLda. Gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu serinin gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hiç aramayayım, direkt oynaya basayım.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Arkadaşlar sevdim Tom abi yani. Ben buradan
Playtime's over, kids.
arkadaşlar tek kalmışım. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir planım var.
Claws are out.
Kaçtım arkadaşlar ama olmuyor, bırakmıyor beni.
What a catastrophe.
Arkadaşlar karşı takım çok güçlüydü. Arkadaşlar kit yapamayacağım ben. Ben kit yapamayacağım.
Don't start believing.
Arkadaşlar kaç videodur Spike'ı alıyorum. Ama Spike'la çok da iyi oynayamıyorum. Spike seviyorum arkadaşlar. Ama çok da iyi oynayamıyorum. Çünkü azıcık güçsüz arkadaşlar.
King of the Rats.
Maymun gelmiş TM Demon gelmiş arkadaşlar. Gel şuraya. Arkadaşlar karşı takımda da ben atıyorum arkadaşlar. Ben atıyorum. Kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben aldım Spike'ımı. Aynen.
King of the Rats.
Tiki de aldım. Bitirdik. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar tike atıyorum. Ama sıkıntı oluyor. Karşı Dynamike atayım. Spike atayım. Herkese atıp ve Tik arkadaşlar kafasını yollamış bana.
King of the Rats.
Beni öldürüyor. Arkadaşlar şimdi TTM maymun bayıldı.
King of the Rats.
Bunu kazanırsak iyi olur. Arkadaşlar tek Dynamike kaldı. Bir şey yapamaz bence Dynamike. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ve bu turu kazanıyoruz. Arkadaşlar yıldız oyuncu seçiliyorum. Spike'la. Spike'la oynamaya devam. Oo, iki tane şey Mr. P gelmiş. Nereye oraya ya? Arkadaşlar ama çok kolay. Vuramadım arkadaşlar. Bir taşla iki kuş burada adam. Buraya kapıştık şimdi. TH Dilyan oynamıyor. Heh arkadaşlar Mr. P gidiyor. Şöyle. Arkadaşlar sıkıntı arkadaşlar beni öldürüyor. Arkadaşlar bunu yenmemiz lazım. Neyse görmedim. Küçük Şey, küçük olanı oynuyorlar Mr. P'nin şeyleri. Mandy arkadaşlar, Mandy alamayacak bence. Eminim arkadaşlar, Mandy alamayacak. Aynen. Mandy Kuzey'miş arkadaşlar ismi. Şimdi 1-1 oldu. Arkadaşlar yapma şeyler. Hayır hayır, bana geliyor. Öldürüyorum yani. Başka yaptığı iş yok. Aa, arkadaşlar bu turda kazandık. Mr. P'ler sayesinde. Ama yıldız oyuncu seçilemedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada müziği kapattım. Yani ben duyun diye. Oynayalım. Yani başka yapacak bir şey yok. Önce Piper gelmiş arkadaşlar. Şuraya kuruyoruz. Evet arkadaşlar, bu üstünden inşallah çekiyor. Arkadaşlar arkamda Mr. P varmış. Lumi kalmış tek arkadaşlar. Yine sıkıntı değil. Piper vuruyor ve bu turu alıyor. Arkadaşlar bu turu alamayabilirim. Arkadaşlar Tekrardan kazandım. Bana bağlı. Kazanırsam maçı kazanırız. Kazanamazsam kazanamayız. Yani bir bir biterse devam eder. Çok uzun sürdü bu. Hayır. Hayır. 1-1. Şimdi çok uzun sürdü.
Drum roll, please. But
Evet, şöyle yapalım sonra. Şimdi bence şuraya istediğim. Tamam, öldü.
Loyalty and duty.
Şuraya turu şöyle atayım. Evet arkadaşlar. Tur bitti. Maçı kazandık. Yıldız oyuncu DR Glimmer oldu arkadaşlar. Ben de elimden geleni yaptım. En azından. Arkadaşlar kupama bakıyorum şu an. 16 kademeye gelmiş. Çıkalım. Güzel. 4500. Evet arkadaşlar. Oynaya bastık. Hazıra bastık. Oynama hazır mı belli değil. İzmir'de şey gelmiş. Yabancı bir isim. Bibi ile Mandy.
Caramel.
Kısacası arkadaşlar. Kaç takımda Gray, Chuck. Bir de arkadaşlar Mandy var. Chuck oradan oraya gidiyor. Arkadaşlar Chuck beni öldürecek. Ben de Chuck öldürdü. Hayır. Gray beni öldürdü arkadaşlar.
Sugar love!
Mandy emoji atıyor. Ve Gray vuruyor. Mandy vuruyor. Nasıl bitecek yani? Biz mi kazanacağız onlar mı arkadaşlar? Arkadaşlar nakavt oynarken karşı takım bana kötü gibi geliyor. Yani hani kötü adamlar olur ya, onun gibi geliyor arkadaşlar filmlerdeki gibi. Şimdi Bibi ayaklandı. Yeni aklıma geliyor tabi. Bibi. Hayır Bibi. Bibi.
Şuraya geldiğinde. Heh, oraya kurdu, ne yapacağım? Ben buradan atacağım. Çak yapacağım bir şey yok. Yendik yani. 1-1. Şimdi aynı kadroyla yenebiliriz arkadaşlar. Çak kaldıysa tek Çak'ı alırız arkadaşlar. Adını çok bilmiyorum. Çak diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuraya koyuyorum. Çak'a ateş ediyorum. Ateş ediyorum. Vuruyorum. Ve Mandy bitiriyor. Ve arkadaşlar bu turu da aldık. Çıkalım. 100 kupa aldık yine. Spike güzelmiş arkadaşlar. 22 kademede. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Daha çok serisini isterseniz abone olup like atın. Yoruma yazın. İstediğiniz bir karakterle oynayabileceğim falan. Her videoda söylüyorum. Yoruma yazabilirsiniz. Görüşürüz.